Hatice mesela şu an bunları bekliyorum senden. Babacığım sen benim babamsın. Ne yaparsan yap ben senin elini ayağını öperim desen ne olur?
Ama dünkü dediği laf zoruma gitti Seda abla. Ben diyor e, yani evladımı nasıl kapıya koyayım diyor.
E doğru. Ben koymadım.
Tamam.
Valiz hazırlayan çocuk kapıya mı konur diyor. Kapıya konulan çocuğun elinde valizi olur mu diyor.
Bana dedi ki eşyanı hazırlayacaksın, buradan gideceksin dedi.
E desin. Tamam babacığım elini ayağını öpeyim.
Benim babam çok sinirli, çok asabi benim babam.
Ya bak ne olursa olsun. Beyefendi nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Biraz Hatice'ye kızıyorum. Diyorum ki ne olursa olsun o senin baban.
Benim öyle bir evladım yok. Ben dünden beri dışarı çıkamıyorum. Ben eşim, dostum aramadan bir hal oldum evde. Ben rahatsızlandım. Yani eşim daha kötü. Buradaki arkadaşlarımıza söyleyebilirsiniz. Bizim yani eşime bana bir şey olursa bunun sorumlusu onlar. Başka bir şey demiyorum.
Bizi...
Ne yapmışım Seda abla ben bu kadar genlere?
O kadın o kadın dün o kadın dünden beri rahatsız.
Söylesinler, açıklamasını yapsınlar.
Video yayınladı.
Şeker full, ilaç el ayak titriyor.
Biraz.
O çocuk eylesine perişan. Bu Allah'ından bulsun. Yine söylüyorum. Bizden uzak olsun, Allah'a yakın olsun.
Annem hastaysa kapımın önünde canlı yayın çeker mi?
Ben bunun çocuğuna
Ah size soruyorum o zaman. Hastaysa bunları yapar mı?
Annen mi?
Evet.
Bir video var.
Video var.
Babana söyle. Belki babanın haberi yok.
Duyuyor zaten buradan beni. Annem hastaysa böyle video paylaşır mı?
şimdi Seda Hanım, Seda Hanım,
Efendim buyurun.
Seda Hanım, şimdi iki günden beri bunlar televizyonda.
Buyurun dinliyorum efendim. Evet.
Doğru mu?
Evet doğru.
Ben diyorum ki ne bak dünden beri bu kadının şekeri dört yüz elliye çıkmış. Ben e, aylarca bu kadın şekeri yüksek demiyorum. Bu kadın bunu gördü, perişan oldu. Ekibiniz de burada. Yaranımız varsa canlı yayına bağlatırıyor ama kadının hali yok.
Bizim çok halimiz var ya.
Kendi yirmi dört saat içeri girmez. Yan taraftaki bakkal dükkanında her hafta ben yüz elli iki yüz milyon kendinin fındık, fıstık, çerez, çikolata parası. Evde yemek yemez o. Çocuğun maması e, altı ay, yedi ay ben perişan oldum. İzmir, İstanbul, Ankara, Maraş, Adıyaman, telefonumun dokümanlarını çıkarabilirsiniz. Maması hiçbir şey karşılamıyor. Fiyatına da bakın. Ben onun parasına muhtaçmışım. Onun parasından geçiniyormuşum. Bir açın bakın dokümanları. Ondan sonra yanısını vereyim size.
Bu kadar ne yapmışım Seda abla söylesin, bu kadar beni dışlıyorlar.
Ne diyorsun?
Bana annelik babalık yapmadılar. Bu kadar ne yapmışım? Onun açıklamasını yapsın. Onlara da hak vereceğim yani.
Nasıl?
Bana dün diyor ki çocuğun ayakkabısını aldı. Ben çocuğun ayakkabısını mezarıma mı götüreceğim? Ne yapacağım? Aha yüzü, ben çocuğun ayakkabısını ne zaman almışım? Yok üç valizle geldin diyor bana. Nereden üç valizle geldim ya ben? Bir valizle geldim, bir de poşetle geldim ama.
Şimdi bana annelik babalık yapmadılar diyorsun ya Hatice.
Beni çok dışladılar evet.
Ne diye?
Sürekli ablamı tuttular, küçük erkek kardeşimi tuttular.
E demek ki onlar söz dinliyorlardı. Sen biraz biraz az.
Yo onlar da söz dinlemiyordu. Diğer ablam da kaçarak evlendi ama ben kaçmadım. Beni kapıya koydu, bu olmasaydı ben dışarıda rezil olurdum.
Tamam tamam ama şimdi baban karşında düzeltmek için çaba harca.
Doğru söylüyorsun.
Yani annemi de seviyorum, baba aslında ben seni de seviyorum. Bana bir şans tanıyın, gelin elinizi öpeyim.
Şimdi Seda Hanım, Seda Hanım,
Arıyorum engeli, engeli de kaldırmıyorlar. Her gün rüyalarıma da giriyorlar hepsi.
Olsun bak şu anda karşında sen hala hesap soruyorsun. Güzel konuş biraz Hatice. Azıcık şey yapın ya ne olur sizde. Değil mi? Ailenizle biraz şey yapın çocuğum.
Ama alttan alıyorum, bana hala diyor ki çocuğun ayakkabısını aldı, şunu yaptı.
Ya diyebilir o baba, o öfkeli, o kızgın. Kız çocuğusun sen. Bir tane çocuğu orada bırakmışsın, bir tane karnında. Adamın da konuşmaya hakkı var be sizde. E var, baban olarak hakkı var.
Seda Hanım.
Efendim.
Şimdi biz hiçbir şey değiliz. Onun yaşı yirmi, yirmi seneden beri ona kim bakmışsa, kim babalık analık etmişse onun yanına gitsin. Sen bizim severek izlediğimiz bir sanatçısın.
Allah razı olsun.
Biz senin elini öperiz.
Alttan al yani sen de
Allah razı olsun.
Ah, ama ben şu an Türkiye'ye, sizden de razı olsun.
alttan al. Al alttan. Ben sevgilim
Ben şu an Türkiye'ye rezil oldum. Dünden beri benim telefonum susmuyor. Şimdi babalık yapmayan bir insan gitsin, kim babalık annelik yapıyorsa ona gitsin. Ben burada kızım kaçarak evlenmiş. Ben onu tutmuşum. Çocuğu dışlamışım. Sen bu yalanla hiçbir şeye muvaffak olamazsın. Yalandan korktuğum kadar ben yılandan korkmam. Sen bu sen kalacak yerin yok. Çocuk sahibi olacaksın. Git Allah yardımcı olsun. Sana kim bakıyorsa baksın. Benden işin gücün yok. Benim adımı anma.
Seda abla alttan al diyorsun, bak alttan al diyorsun.
Ananın adını anma. O kadının saçının teline seni kurban ederim.
Al sen de alttan.
Nasıl alttan alayım bak konuştuğu kelimeye.
Olsun, alacaksın, alırsın.
Oğlum baban baban. Al alttan.
Alırsın Hatice'm.
Ne derse desin.
Alırsın yavrum ya. İki güzel söz söyle. Bak o bir baba aramış, herkes aramış Hatice. Kolay değil yani bir baba.
Seda abla kapıya koymadım diyor. O zaman beni niye karakola gidip vermedi?
Ben o zaman bunu nasıl, bunun yanına nasıl gelmişim? Ben kapıya koymadım diyor.
Bak önce ailenle aranı düzelt, ondan sonra İsmail'i kabul ettirt. Ben İsmail'e güveniyorum de ama annenle babanla aranı düzelt. Onlar senin annen baban.
Konuşurken bile dışlaya dışlaya konuşuyor ya.
Ama öfkeli yavrum. Öfkesinden.
Bir hata yaptık, özür diliyoruz, onu da kabul etmiyor.
Bir kere Seda Hanım,
Efendim abi.
ben e, öfkeli değilim. Ben sadece senden ricam. Bak buradaki ekip arkadaşlarınıza yine söylüyorum. İyi niyetine dayanaraktan sizi de sevdiğimiz için ben e, büyüklerinden izin alaraktan bu canlı yayına katıldım.
Sağ olun.
Ben o insanlardan işim yok. Bak ben rahatsızım, kalp hastasıyım. <clears throat> Eşim tansiyon şeker var. Annem yukarıda seksen beş yaşında inip çıkamıyor. Buradaki ekipler gördü. Diyor ki ne? Konuyu komşuyu sen öyle diyorsun. Sen kadına ağzı almayacak kelimeler söylüyorsun. Ben söylemedim diyorsun. Polisin yanında diyor ki ne ben söylemedim. Dışarıda diyorsun ki ne? Sen yat ben yüzüne ne yapacağım? Ondan sonra içeride kalk yeri topla bilmem ne argo kelimeler. Ya yeter ya. İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Bugünden sonra da canlı yayına çıkmayacağım Seda Hanım.
Haklısınız.
Ben rahatsız oldum. Eşim rahatsız.
Haklısınız. Geçmiş olsun.
Ben senden bir rica ediyorum.
Eşin rahatsız, daha canlı yayınlarda paylaşıyor. Hiç alttan da almam Seda abla. Hastaymış iki günden beri. O zaman niye sen paylaşıyorsun? Bir oynuyor kapının önüne de oturmuş.
Annen.
Evet. Verebilirsiniz ekranlara, siz bir görseniz. Daha bir de kıvıra kıvıra oynuyor.
Seda Hanım.
Sosyal medyada.
Evet.
Belki eskidir o ya.
Hayır, nereden eski Seda abla ya? Yeni, ben biliyorum.
Efendim dinliyorum sizi, buyurun.
Seda, bir tarihine bakar mısınız?
Bakabilirler tarihine, gününe, ayına, her şeyine bakabilirsiniz.
Bu dün, yarın, öbür gün, üç günlük, beş günlük değil.
Eskidir.
Bu bir aylık, iki aylık şey. Terbiyesizlik yapmasınlar.
Bir aylık falan da değil.
Benim eşim sosyal medyaya çıkmaz çıkamaz.
O zaman verin ekranlara, çıkıyormuş mu çıkmıyormuş mu?
Hadi ki on gün oldu. Kimse ilgilendirmez.
Hastaymış ya, şeker hastasıymış ya.
Benim eşim kapıda eşten dosttan oturuyorlar. Kendi aralarında bir iki tane sevdiği bayanlar. Ya ayıp bunlar ya. Sen kendi kendine bakacaksın. Kendi kendine bırak anayı babayı.
Alnım açık çok şükür, sen kendine bak.
Sen zıvanadan çıkmışsın.
Bende hiçbir şey yok.
Babalık yapsaydın, sahip çıksaydın bana.
Bana soracağınız başka bir şey var mı?
Geç kaldın, çık yürü.
Seda Hanım, bana başka soracağınız bir şey var mı?
Yok, teşekkür ediyoruz bağlandığınız için, sağ olun.
Kenan.
Hatice niye anlaşamıyorsunuz hiç yavrum?
Biz hiç anlaşamayız Seda abla.
İsmail biraz sandalyeni arkaya çek bakayım.
Hiç anlaşamayız babamla, hiç asla.
Ha. Niye ama bu kadar?
Bir evin içinde mesela oturduk değil mi?
Ha.
Ancak kavga çıkar. Hiç anlaşamayız. Ben değil başkası olsun, ailem olsun, onlarla bile kavga çıkar.
Neden?
Babam böyle.
Annen e, iyiymiş bak diyorsun.
Annem iyi değil ya. Bak iyi değil diyor. Bak ben de dilimle söylüyorum. İyi değilmiş. İyi değilse o zaman nasıl sandalyeye de oturmuş kapının önüne?
Göbek atıyor.
Mahalleyi de toplamış göbek atıyor. Sen bir görsen. Hepsi beni dışlıyor.
Kim yalan söylüyor burada?
Ben size verdim kanıtları. Bakın bensem de beni suçlayın. Onlarsa da onları suçlayın.
Peki annenle aran niye kötü? Tamam babanla anlaşamıyorsun.
Çünkü annem de babamın ayarında. Babam ne derse onu yapıyor.
Şimdi İsmail'in babası konuştuk, istemiyor. İsmail'in annesi, İsmail dedi ki, İsmail'in söylediklerine göre konuşuyorum. İsmail'in iddiası bu da. Dedi ki e, annem babam ne derse onu der dedi. Değil mi İsmail?
Evet.
E, o da istemiyor. Nasıl olacak? Niye istemiyorlar? Niye ortayı bulamıyoruz anlamadım.
Biz birbirimizi seviyoruz Seda abla. İstemesin kendileri. Bir daha da kızı göstermem kendilerine.
Biz buraya eşya için de çıkmadık. Biz bir yuvamızı kurmak için çıktık.
Ben bir yani, yani nikahım çıksın yani soyadımı alsın kız.
Herkes eşya için çıkmadı burada. Babam öyle diyor yani biz eşya için çıkmadık. Biz bir mutlu huzurlu olalım, yuvamızı kuralım diye çıktık. Rezil olmak için de çıkmadık biz.
Tabii ki canım, kimse buraya onun için
Madem madem
Yok yani
çıkmıyor.
babası
babam öyle diyor. Bana babalık yapsaydı, sahip çıksaydı dört dörtlük olurdum. Zaten de ben dört dörtlüktüm.
babası istemiyor madem soyadımı, soyadımı alacağım kendisine abla, iş biter yani. Bir daha da kızını göremez yani. Göstermeyeceğim kızını da. Yani bu bu kız ne kadar kötü bir saniye.
Benim zaten nereden konuşma sebebim kızımı göreyim diyorum.
Bu kız ne kadar kötü oluyorsa olsun yani e, sonuçta bir baba nasıl böyle yapabilir Seda abla? Nasıl istemeyeyim diye yani. Ben şahsen kızlarımdan vazgeçemem. Bir baba nasıl vazgeçer yani?
Demek ki üzmüş. Demek ki üzmüş babasını.
E tamam ne kadar üzerse üzsün yani sonuçta baba kız yani.
Açıklamasını da yapmıyor Seda abla, üzmüş diyorsun. Açıklamasını da yapmıyor.
Dün dün ailem gitti kapısına affet diye.
Argo kelime ne demişim argo kelime?
Demiş siz kimsiniz demiş, çıkın gidin demiş. Kovmuş yani bunun babası.
Ha, senin ailen mi gitmiş?
Evet benim, evet Murat amcamın oğlu gitmiş, abim gitmiş, kuzenim, öbür kuzenlerim gitmiş.
Dün, dün mü? Ha. O Murat iyiydi, çok aklı başında konuşuyordu.
Evet.
Babasına mı gitmişler Hatice'nin? Ne demiş?
Evet babasına gitmişler. Demişler yani bunlar bir affedin, siz kimsiniz? Bir daha kapıma gelmeyin diye söylemiş babası.
Bak adım atmış ailen, iyi.
Evet. Biz aradı, muhtarı soktum araya. Ondan sonra kayınbabamın e, bir tane arkadaşı var, onu soktum. on kişiyi soktum Seda abla araya.